Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bak aklıma gelmiyor. He, tabletin camını parçalamaya çalışacağız. Mesela ben burada kırık görüyorsunuz, böyle kırmışım. Tabletle oynarken savurup atıyordum yere. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Kuzenlerim gelince eve kırılıyordu yere düşünce. Önce civatalardan başlayalım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar e, koruyucu ekrana vurunca böyle çizince anca bir çizilir o kadar. Onu size göstereyim. Sıra tornavida, tabii ki tornavidanın kıracağı, kıracağı belli. Ben ilk önce şurada deneyeyim arkadaşlar. Sonra sizlerle beraber deneriz. Böyle burada tutunca arkadaşlar yerde olmuyor. O zaman böyle tutalım. İzleyin şimdi arkadaşlar. Nasıl döneyim? Uf, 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 kötü oldu. Bakın arkadaşlar. Bu civatayla kırmak isteyenler civatayla iyi kırır. Bakın sesi duyun. Böyle. Bir daha yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar telefon çalıyordu, onu kapattım. Ses gelmiştir zaten. Umarım arkadaşlar videoya e, kaç beğeni olsun bakalım. Videoya bir milyon, bakın bir milyon, bir milyon beğeni gelirse ya da videoya altı yüz otuz beş altı yüz arkadaşlar bir dakika, videoya dört yüz dört bin beğeni gelirse bir daha çekeceğim. Ama daha farklı bir şey çekeceğim bu sefer. Bu sefer de tablete ekran kılıfı taktırma çekeceğim. Akşam kanalıma giriniz. Biber yeme yarışması yapacağım. Ama çok acı, fena acı. Tamam mı arkadaşlar? Biz bunu kırmaya devam edelim. Arkadaşlar koptu. İnşallah elime batmaz. Acıdı. Oo. Arkadaşlar az önce içine girdi.
Arkadaşlar tornavidaya hani böyle böyle yaparsanız ya, aynı şekil öyle yapıyorum. Oh. Bakın girdi. Çıkır çıkır çıkır. Arkadaşlar hani şöyle telefonlara girer ya, top. Aa, olmadı. Sanki şuradan arkadaşlar bir tane kurşun deliği var. Bir tane daha yapacağım. Ama bu sefer büyük. Kafana vurayım bam bam. Arkadaşlar bu kafa ya. Kafana vurayım bam bam bam. Bir de benim tutuma geleceksin daha. Ha bu arada arkadaşlar Arkadaşlar dedim, kurşun deliği açtım. Bu arada arkadaşlar benim şarkımı, rap şarkımı dinlemek isteyenler videolara, videolar kısmına gelsin. Ona da ona da aynı şekilde dört bin beğeni bekliyorum. Az önce buna bir milyon beğeni gelirse dediğimi yapacağım, tamam mı arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım. Tamam, bir şey yokmuş, neyse. Kafana vurayım. Şimdi sizlerle beraber kıralım. Arkadaşlar bakın. Benim böyle yaptığıma bakmayın. Bu arada elim çok acıyor, o yüzden. Burası da cam oldu lan. Allah Allah. Bakın arkadaşlar. Böyle de kırarsınız. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Akşam biber yarışması yapacağız ya, ona hazır, hazırlık yapıyoruz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hayatım böyle on numara, on bir numara giyerim. Hadi bunu izleyin. Ona da bir milyon abone gelirse. Arkadaşlar abonelerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.